Bugün biraz bir öğrenme taktiğinden bahsetmek istiyorum. Hem de hala kullanmaya devam ediyorum. Ben Feynman adlı bir fizikçinin bulduğu ve geliştirdiği bir taktikmiş. Yani Feynman taktiği öğreterek yapmanız gerekiyor. Ama bunlar zaten her zaman kullandığım arkadaşlarım öğretmenlerine götürmek yerine bazen de bana... Herkese merhaba. Bugün yine size faydalı olacağını düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Bugün biraz bir öğrenme taktiğinden bahsetmek istiyorum. Ben bu taktiği hem ortaokulda kullanmıştım fazlasıyla hem de hala kullanmaya devam ediyorum. Ben aslında bunu farkında olmadan yapıyordum. Ki bunun bir adı varmış. Hatta bayağı ünlü bir şeymiş. Adı da Feynman taktiğiymiş. Nobel ödüllü Richard Feynman adlı bir fizikçinin bulduğu ve geliştirdiği bir taktikmiş. Biraz size bundan bahsetmek istiyorum bugün. Öncelikle basit olarak bu taktik şöyle. Yani Feynman taktiği öğreterek öğrenmek anlamına geliyor tam olarak. Yani öğrenci olarak değil, öğretmen olarak öğrenmek. Böyle biraz kelime oyunları gibi duyuluyor ama aslında gerçekten çok yararlı bir şey. Şöyle bir örnekle anlatmam gerekirse, mesela siz fizik alanında zorlanıyorsunuz. Konuyu öğretmeninizden dinlediniz, çalıştınız ama daha pratik yapmanız gerekiyor. O zaman herhangi bir arkadaşınıza, bir tanıdığınıza, yani herhangi birine siz gidip o konuyu anlatırsanız bu sizin öğrenmenizi daha çok geliştirir, daha pekiştirmiş olursunuz konuyu. Yani oturup sıradan yöntemlerle test çözmek veya tabii ki bunları yapmanız gerekiyor. Test çözmeniz gerekiyor, konu tekrar yapmanız gerekiyor. Ama bunlar zaten her zaman kullandığımız taktikler. Bunun yerine biraz daha farklı bir taktik olan Feynman taktiğini ben uyguluyordum. Ama adının böyle olduğunu yeni öğrenmişim. Hatta bu yani böyle bir bilimsel bir taktik olduğunu da yeni öğrenmiş oldum. Ben bunu nasıl kullanıyordum? Biraz ondan bahsedeyim. Geçen sene LGS sürecindeyken sık sık konu işleniyordu. O konuyla ilgili test çözüyorduk ve yanlışlarımız çıkıyordu. Her zaman arkadaşlarım öğretmenlerine götürmek yerine bazen de bana soruyorlardı sorularını. Çünkü mesela benim iyi olduğum konular matematik ve fendi. Bana matematik ve fen sorularını soruyorlardı. Ben onlara bir soru anlatmaya çalışırken bazen kendi eksiğimi fark etmiş oluyordum. Bazen o konuyu anlatmakta zorlandığımı, yani tam olarak oturmadığını anlıyordum konunun ve o konudaki eksiklere yöneliyordum. Ama bazen de yani arkadaşlarımın iyi olduğu konularda, genellikle sözel derslerde ben onlara soru anlattırıyordum. Bu sayede onlar da eksiklerini fark etmiş oluyorlardı. Ve birine anlatırken insanın eksiğini fark etmesi daha kolay olduğu için rahat bir şekilde bu eksiklerini kapatabiliyorlardı. Gerçekten ben faydasını görmüştüm bu taktiğin. Ayrıca Richard Feynman'ın bir de bir sözü var bu konuyla alakalı. Eğer olayı basit bir şekilde anlatamıyorsanız olayı anlamamışsınız demektir. Yani eğer siz olayı gerçekten, konuyu gerçekten iyi anladıysanız ve onu böyle benimsediyseniz insanlara bunu çok rahat bir şekilde basit kelimelerle anlatabilirsiniz. Ama eğer konuda sıkıntınız varsa tabii ki anlatırken zorlanacaksınız, takıldığınız noktalar olacak. Bu konuların üzerine gitmelisiniz diye bahsediyor Richard Feynman. Ayrıca liseye geçtim şu an biliyorsunuz. Hazırlık okuyorum. Hazırlıkta bütün derslerimiz neredeyse Fransızca. Edebiyat ve İngilizce dışında kalan bütün derslerimiz Fransızca. O yüzden çok çalışmamız gerekiyor. Fizik, matematik ve biyoloji dersleri için çok fazla kelime öğrenmemiz gerekiyor.
Bu konuda tabii ki ben evde kendim konu tekrarı da yapıyorum. Bulabildiğim etkinlikleri de çözüyorum. Ama arada şöyle şeyler yapıyoruz arkadaş grubumuzda. Beraber herhangi bir yerde toplanıp herkes iyi olduğu konuyu gruba anlatıyor. Genellikle grubumuzdaki herkesin uzmanlık alanı olan bir konu var. Mesela ben fizikten iyi anladığım için genellikle fizik ve Fransızcadan iyi anladığım için genellikle fizik ve Fransızca derslerini anlatmaya çalışıyorum. Ama bazen şöyle durumlar yaşıyorum. Mesela bana bir Fransızca kelimenin Türkçe anlamını sorduklarında bilmediğimi fark ediyorum. Demek ki ben bu konuda eksiğim, bu konuyu düzeltmeliyim diye o konuya daha çok yoğunlaşıyorum. Yani öğreterek öğreniyorum ki bu en iyi öğretme yöntemlerinden biridir. Zaten bildiğiniz üzere akran öğrenmesi diye bir söz de var Türkçe'de. Her zaman akran öğrenmesinin iyi olduğunu savunmuştur benim öğretmenlerim. Yani benim size verebileceğim bir taktik olarak bu var. Şimdi diyeceksiniz benim hani koronadan dolayı arkadaşlarımla buluşamıyorum, anlatabileceğim biri yok. Ben karantinaya girdiğimiz döneme kadar arkadaşlarıma anlatmıştım dediğim gibi. Ama karantinaya girdiğimde bazen anneme, bazen babama anlatıyordum. Hatta bazen anlatacak hiç kimseyi bulamıyorsam, ikisinin de işleri varsa tahtanın başına geçip sesli sesli anlatıyordum konuyu. Sanki karşımda biri varmış gibi ve takıldığım noktalarda oturup tekrar konu çalışıyordum. O konuyla ilgili tekrar soruya dönüyordum. Soruyu anlatmaya başlıyordum. Eminim ki bu öğrenme şekli hepinizin gerçekten işine yarayacaktır. Çünkü bilimsel olarak kanıtlanmış, doğrulanmış bir yöntem tabii ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.